Herkese selam sevgili dostlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Yasin Uzun. Evet arkadaşlar, bugün çok farklı bir konuyla beraberiz. Normalde bu konu kanalımda yoktu. Biraz sağlığa giren bir konu. Tamam, saç gürleştirme videoları falan çekmiştik ama bu gerçekten benim şans eseri keşfettiğim bir durum diyebilirim arkadaşlar. Şimdi hatırlıyorsunuz ki benim kolajenle alakalı videolarımda sürekli bir rahatsızlığıma iyi geldiğini söylüyordum. Ve bunu size açıklayacağımı anlatıyordum. Videonun başından da gördüğünüz üzere bunu açıkladım arkadaşlar. Ben kolajen sayesinde polene ve ev tozuna olan alerjimden kurtuldum. Yani kurtuldum derken komple tedavi etmedi. Ama hani alerji olanlar çok iyi bilirler. Sürekli bir ilaç kullanmanız gerekir, alerji ilaçları. Ve bu alerji ilaçlarında inanılmaz yan etkileri vardır. Özellikle uyku en başta benim için. Kolajen hiçbir yan etkisi olmayan, ilaç da olmayan aynı zamanda, şurada yazıyor bakın. Parlamadan şöyle çekebildiysem umarım görmüşsünüzdür. İlaç da olmayan bir ürün arkadaşlar. Doğal bir ürün. Helal mi diye soranlar çok olmuştu videoları çektiğimde. Evet, sığırdan yapılıyor. Helal bir ürün. Şimdi benim bunu keşfetme hikayemi anlatayım. Ben ilk başta fabrikada çalışırken iş arkadaşlarımla sohbet muhabbet ediyoruz ve ben bir gün ilacımı unuttum. Sürekli hapşırıyordum. İş yerinden bir arkadaşım bana kolajen kullanmamı önerdi. O da yine iş yerinden başka bir arkadaştan görmüş. Kolajen kullanmaya başlamış. Kolajeni kullanmaya başlayalı alerjisini bastırdığını anlattı. Ben de tabii hemen heveslendim, heyecanlandım. Ve bunun siparişini vermek için o diğer arkadaşla görüştüm. Nasıl aldın, nasıl yaptın bilmem ne, yararları nasıl. Konuştum, siparişini verdim. Yalnız o arkadaş bana dedi ki ya dedi, bu dedi alerjiyle alakalı bir şey değil ama dedi. O dedi yanlış anlamış olabilir mi dedi. Ya da psikolojikmen öyle hissetmiş olabilir mi acaba dedi. Dedim bilmiyorum ama denemek istiyorum dedim. Daha sonra bu ürün geldi. Baktım ben saça da yararı varmış. Zaten dedim o ben saç videoları falan da çekiyorum. Ve gerçekten işe de yaradı. Sadece saça da yararı yok arkadaşlar. Cilt, tırnak, işte zayıflamaya yararı var falan. Yani birçok yararı var ama bizim şu an konumuz o değil. Onu öğrenmek isteyenler internetten araştırarak rahatça öğrenebilir zaten. Bizim konumuz alerji. Daha sonra tabii ürün geldi ve ben bu ürünü kullanmaya başladım. Benim şimdi polen alerjimde sürekli hapşuruyorum. İşte gözlerim yaşarıyor falan. Böyle değişik bir alerji. Çok gıcık bir alerji. Her ilkbaharım zehir oluyordu bu alerji yüzünden. E, ilaç kullanıyorsunuz. İlaçlar inanılmaz uyku yapıyor. Kafanızı kaldıramıyorsunuz. Yani şoför olanların zaten kullanmamasını tavsiye ederim o ilaçları. Berbat bir şey. Hayatınızı mahvediyor direkt. E, diğer türlü daha kötü. Kullanmazsanız sürekli hapşuruyorsunuz. Grip, nezle gibi. E, şurada da bir gıcık oluyor. İnanılmaz böyle berbat bir şey. Neyse, bunun yanına bir de ev tozu alerjisi çıktı. İsminin ev tozu olduğuna bakmayın arkadaşlar. Her yerde yine bu alerji de kendini belli ediyordu. Sürekli her yerim kabarıyordu, kaşınıyordu. İnanılmaz görüntüler çıkıyor. Onların fotoğraflarını dahi koymayacağım. Çünkü öyle bir kabarıyor ki görüntü rahatsız bile edebilir yani sizi. Ben bu ürünü kullanınca benim hem ev tozu alerjimi hem de polen alerjimi çok iyi geldi arkadaşlar. Yani ilaç kullanıyormuş gibi atıyorum iki günde bir kolajen aldığım zaman gayet rahat bir şekilde zamanımı geçirebiliyordum. Hiçbir şekilde alerjinin gazabına uğramadan. Neyse, bunu ben keşfettim ve gerçekten arkadaşıma anlattım, dedim bu böyle böyle alerjiye de işe yarıyormuş. Onlar da şaşırdı.
Ve daha sonra bunu araştırmaya başladım. Ve inanır mısınız, internette bununla alakalı hiçbir bilgi bulamadım. Daha sonra Supra Protein'e mail attım ben arkadaşlar. E şimdi zaten bu sırada ben YouTube'a video falan çekiyorum ya. E saçla alakalı bu işe de yaradı. Ben de bunun videolarını falan çekmiştim o zaman. Supra Protein'e dedim ki ya ben böyle böyle sizin ürününüzün videolarını da çekmiştim hatta. Bu ürünün dedim bir yararını buldum. Hani e, beraber dedim işbirliği yapabiliriz isterseniz. Onlar da dediler ki şu an için böyle bir çalışmamız yok. Güzel videolar çekmişsiniz. Takipçilerinize bizden hediye olarak size bir yüzde yirmi indirim kodu verebiliriz dediler. Ben de çok sevinirim dedim. Bana bir indirim kodu verdiler arkadaşlar. Bu kodu zaten hepiniz biliyorsunuz. w w w nokta supra protein nokta com üzerinden yapacağınız alışverişlerde Y S N yirmi indirim kodunu kullanarak yüzde yirmi indirim kazanabiliyorsunuz. Bunu tabi herkes reklam işbirliği falan sandı. Halbuki öyle bir şey olmamıştı. Supra Protein'in direkt hediyesi yani bu. Çünkü karşılıksız videolarını çektik. Ürünün kargosu hızlı, müşteri memnuniyeti falan gerçekten çok iyi. Yanında hediyeler geliyor vesaire. Bununla alakalı sürekli ben memnuniyetimi dile getirdim. Biraz da onun da etkisi oldu muhtemelen. Ama gerçekten üründen de memnundum arkadaşlar. Çünkü siparişi bugün veriyorsun, yarın öğlen elinde. Kargocuya bunun için özel para mı ödüyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Ya da hep tesadüf mü böyle denk geldi bana. Kargoları çok hızlıydı. Müşteri memnuniyeti gerçekten en üst safhadaydı. Ve sonra sürekli hediye ürünler gönderdiler. İşte bunu deneyebilirsiniz, bunu deneyebilirsiniz, takipçilerinize bunu da önerebilirsiniz falan diye. Ben de o gelen ürünlerin videolarını çektim. Memnun kaldıklarımı falan anlattım zaten. Ama tabii ki o ürünlerin hepsi çeşit çeşit. Yok biri cilde iyi geliyor, biri saç için daha iyi vesaire vesaire. Ama ben alerji için en çok hangisinden memnun kaldığımı söylemem gerekirse size yüzde yüz şu sade hem en uygunu hem de en kuvvetlisini önerebilirim arkadaşlar. Bu direkt saf kolajen, yani içerisinde herhangi bir tatlandırıcı vesaire hiçbir şey yok. Bu arada ürünün içinde kimyasal bir madde de kullanılmıyor. Hani bunu soranlar da çok oldu. O konuda da içiniz rahat olsun. Ve bakın tekrar söylüyorum, bu bir ilaç değil. Herhangi bir yan etkisiyle ben karşılaşmadım. Karşılaşan var mı bilmiyorum ama hiç denk gelmedim karşılaşan bir arkadaşla. Şimdi ben bunu kullanmaya başlayınca E, ilaç kullanmıyorum. İlacın yerine bunu kullanıyorum. İlaca para vermiyorum. E, sürekli o ilacı kullanmanız gerekiyor çünkü. Hadi polen alerjisinde belki sürekli kullanmanıza gerek yok ama ev tozu alerjisinde sürekli kullanmam gerekiyordu. Bunun hem sağlık açısından birçok yararı var arkadaşlar. Hem de yan etkisi yok. Şimdi bazı ilaçlar var. Vücudunuzda kabarma, sivilce gibi sıkıntılar yaratabiliyor. Özellikle şu an farklı bir ilaç markası deniyorum. Doktorum önermişti bunu da. Bir dene dedi. Denedim ama ondan da memnun kalmadım. O da yine diğer alerji ilaçları kadar olması da uyku yapıyor ve vücudumda acayip bir şekilde sivilce çıkarmaya başladı. E bu da tam tersi cildinizi güzelleştiriyor yani. Şimdi siz olsanız hangisini tercih edersiniz? Supra Protein'le konuştum arkadaşlar. Dedim ki ben bu ürünü kullandığım zaman bırakın uykumun gelmesini, daha dinç oluyorum ve sağlığıma da birçok yararını gördüm. Yani bu konuyla alakalı dedim, sizin bir araştırmanız var mı bilmiyorum ama bu ürün alerjide çok işe yarıyor. Bu konuyu ben çok araştırdım ama internette bununla alakalı hiçbir bilgiye ulaşamadım. Acaba sizin bir bilginiz var mı dedim. Onlar da biz bu konuyu bir araştıralım dediler. Araştırdılar.
Tam hatırlamıyorum. Belki bir iki gün, belki bir hafta içerisinde bana sosyal medya uzmanları hem WhatsApp'tan hem de firma mail yoluyla bu konuyla alakalı bir bilgilendirme yapmışlar. Ve bilgilendirmenin sonucu şu: ne yazık ki bunu biz keşfetmemişiz. Ben biz keşfettik diye çok sevinmiştim. Ama Japonlar bunu keşfetmiş arkadaşlar. Bununla alakalı da böyle bilimsel açıklamalar falan filan bir şeyler var. O linki de ben açıklama kısmına bırakıyorum. Merak eden arkadaşlar gönül rahatlığıyla araştırabilirler. Hani içinizde reklam yapıyorsun falan gibi bir ukde kalmasın. Siz de görün, araştırın. Hangi kolajeni tavsiye edersin abi diye soranlar var. Supra proteini kullandığım için supra proteini tercih ediyorum. Aynı zamanda takipçilerime de indirim kodu verdi. E, yararlı da, memnun da kaldım. Yani benim tavsiyem bu. Daha iyisi var mıdır? Belki vardır. Ben bilmiyorum. Denemedim. Çünkü piyasada çok kolajen sahteciliği olduğunu duydum. Haberlerde bile çıktı bu. Araştırırsanız siz de göreceksinizdir eminim. Bu ürün zaten alerjime iyi geldiği için sahte olmadığını bana bir şekilde kanıtladı. Bir de takipçilerin yorumlarından ben az çok bazı şeyleri anlayabiliyorum. Mesela bir ürün deneyeceksiniz. Ben bunu deneyeceğim falan diyorsunuz. Takipçiler benden emin olun daha iyi biliyor. Diyor ki o ürün sahte, o ürün çok iyi falan. Ben biraz size de baktığım zaman bu üründen genelde memnun kaldığınızı görüyorum. Yani benim tercihim supra protein, benim tavsiyem supra protein. Tabii ki sizin e, bildiğiniz, güvendiğiniz marka varsa onu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Bu arada Trendyol ve diğer firmalarda yaptığınız alışverişlerde bizim indirim kuponunu kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Sürekli bununla alakalı zaten konuşuyoruz sizinle. Aynı zamanda abi içinde hediye gelmedi, abi yok işte broşür çıkmadı falan diyenler var. Çünkü siz Supra Protein'den almıyorsunuz, bir aracı kurumdan alıyorsunuz. Direkt Supra Protein'den alırsanız hızlı kargodur, yanındaki hediyelerdir, broşürlerdir. Mutlaka eğer ki kampanyaları devam ediyorsa göndereceklerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videonun gerçekten çok yararlı bir video olacağına eminim. Çünkü bunu deneyen tek ben de değilim. Hani birkaç arkadaşla falan da denedik. Gerçekten onlarda da aynı sonuçları aldığım için size bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum arkadaşlar. Kolajen ev tozu alerjisine ve polen alerjisine çok iyi geliyor. Belki daha farklı alerjilere de iyi geliyordur. Ancak ben onları denemediğim için onlar hakkında bir şey söylemem doğru olmaz. Onları da siz kendiniz deneyebilirsiniz. Ve lütfen arkadaşlar bu konuyla alakalı benim işime yaradı, benim işime yaramadı diye bana bilgilendirme yapın. Ve sorularınız varsa Instagram ve Twitter üzerinden bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Aynı zamanda siz kanalıma abone olduğunuzda ben çok mutlu oluyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.